Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Skywars oyuncularında Kaan var, hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Kanka hadi gel Mesnevi'den ders alalım.
Ne?
Mesnevi'den ders aldım.
Oo kanka bak gene 3 tane olta çıktı. 4 tane olta çıktı kanka.
İyiymiş kanka.
Mesnevi'den dal geçmiyoruz ha biz. Ben çok sevdiğim için şey yapıyorum, yoksa niye dalga geç?
Ben de çok seviyorum lan, çok güzel. Allah. Ya ben Mesnevi'den ders alıyordum.
Kanka ne yapıyorsun? <laughs>
Adam oku çaktı böyle beynime beynime.
O zaman kanka o dinsiz. Terbiyesiz, dinsiz, imansızlar. O içime giren sen misin?
Kanka yol yapıyor.
Bak kimsin, kime yol yapıyorsun? Artist bebenin evlatları. Bebenin evlatları. Bebenin evlatları. Bebenin evlatları, öldüm.
Kanka Creeper'a. Ben de öldüm. Oy, MLG Team Play.
Adam nasıl bir hackti kanka?
Kanka MLG Team Play diyorum, başka bir şey demiyorum kanka.
Kanka çok mu iyi oynadık diyorsun yani?
Kanka ben orada Creeper'a bir kartopu attım, geri kaçtı, yoksa patlardı var ya, sonumuz bumdu.
Mesnevi'den ders aldı.
Kanka bunun şerefine Mesnevi'den ders alalım.
Döndüm evladı, tamam gel.
Gel.
Kanka sen dön, ben seni fotoğrafını çekeyim video kapağı. Ama kanka nasıl olacak ki? Ha dur öyle dur. Yan dur. Ha dur öyle dur. Öyle durma, biraz gel. Dön dön. Dön biraz. Kanka kafanda ok var ya. <laughs> Tamam dur böyle. Tamam kanka. Kanka kafanda ok vardı. Bu videonun adı ne olsun?
Selim kafasında ok varken stres çarkı çevirirken Mesnevi'den ders aldı.
Ya kanka adam akıllı bir şey söylemiyorsun ki bir kere ya.
Selim Mesnevi'den ders alırken vuruldu.
<laughs> Ya kanka dalga geçer gibi şeyler söyleme ya.
<laughs> Bence çok havalı bir maç.
Oğlum. Ok attım adamı kafasından sekti ya la.
<laughs> Aha tuttu lan. Ha gidek mi?
Gidelim kanka, adam ağzımıza sıçsın.
Ha bence alırız onu.
Bok alırsın.
Alırız kanka.
Ulan jump boost'u basıyorum, gel. 1. Dur şu 1 2 3 hadi.
Bekle bekle. Dur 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 dur.
Sana gelmedi de be.
Geldi. Hop.
Bayağı güzel aldık ya. Bayağı güzel aldık yani.
Kanka sen gelmedin ama.
Oğlum adam düşmedi ya. Al şansına sıçayım senin. Oğlum bu adam <gasps> geliyor.
O ne yo.
Oğlum bu adam çok fena vuruyor be. Ya siktir git ya.
Aynen kanka ben.
Bu adamda makro var ya. Öyle vuramaz ya bir insan. O kadar sektiremezsin ya.
Aa, ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya makro ya ek ya bir şey var ya.
Sen hele bir yaklaş yaklaş. Sen hele bir yaklaş kameraya yaklaş.
Bu
Püf!
Bak güldürme beni. Tamam be, kes. Velet.
Ya yeter ya, veletlik velet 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 konuşuyorsun, yeter ha.
<laughs> Çok güzel yapıyorsun lan. Oha kanka, ne yaptın?
Kanka uçuyordum. Ayağım kaydı.
Kanka bizim çok güzel bir şarkımız vardı. Neydi o?
Yollarda bulurum Selim'i.
Senin iyi. <laughs> Oha kanka, clean up, clean up.
Selimi. Ay clean up'ı severim böyle. Hayatta en sevdiğim şeylerden.
Clean up'ı severim. Clean up'ı severim.
<laughs> Clean up'tan ders aldı.
Gel kanka gel, adam XP basıyor. Clean up'tan ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. <laughs>
Yuh. Kanka. Adam kılıçla vursaydı belki alırdı da. Allah'tan vurmadı.
Kanka o chest plate'i ona ver ya.
Ben şuna.
O benim hakkım. Ah.
Al al al. Korktum gelmiyorsun diye. Mesnevi'den ders aldım.
Ah kanka atlıyorum.
Oldu Mevlana. Oha iki kalbim kaldı.
Öldüm kanka. Kanka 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 kanka.
Kanka ne yaptın?
Adam geldi, ölüyordu.
Kanka ben korkudan bir şeyler yaptım orada.
<laughs> Dalga geçeyim diye aşağı atladım, ölüyordum lan. Adam gelmiş, görmedim adamı.
Ama benim iki kalbim kalmıştı orada.
Kanka al.
Ve Recan atıyordum, bir baktım sen vardın.
Al. Al.
Sen adam geldi öldü.
Al. Al. Al.
Ayran kanka ben Iron Man oldum galiba.
Tamam gel, ben de. Hadi.
Iron Man.
Gel kanka.
Spider-Man. Spider-Man.
Oo adam pro. Kanka.
Sen kimsin? Uşk.
Okçu bebe.
Uşk. Uşk.
Öldüm.
Uşk. Kanka iki tane ok tuttum, adam bir şey recen mecen.
Kanka biri bana zehir attı.
Atışa attım bunu.
Az siktir.
Niye? Oha bir dakika. Adamın yakıcı şeyi. Kanka teşekkür ederim. Söndükten sonra atman da ayrı bir güzellikti.
Bir şey değil.
Öldüm.
Lan senin ağzına sıçarım.
Öldüm.
Amına kodum.
Hay senin ateşli kılıcına tüküreyim ben ya.
Kanka sorun yok ya, alırım ben herhalde.
Adam ha zaten 1v1 kaldın. Adamın bakayım nerede. Aa kanka orada ok atıyor.
Oradan ok atıyor kanka bana. <laughs> Kanka bayağı iyiymiş ya. Sanki o güç 5 oku var.
Vay ya. Kanka 1,5 dakika kaldı. Bekle, Ender Pearl falan çıkar belki.
Minecraft'ın müziği de güzelmiş ha.
Ne müziği var?
Böyle kendi müziği var ya böyle. Çok havalı.
Arkadan müzik geliyor mu?
Müzik geliyor böyle, oh müthiş.
Benim arkamdan mı?
Yok kanka, Minecraft'ın müziği. Şimdi bitti.
Yemin et. Nasıl lan, açıkla bana.
Bitti kanka şu an.
Hassiktir. Hassiktir.
G G G G.
Ölüyordum lan.
Kanka bir maç daha giriyor oraya.
Gir tabi.
Tamam.
Bu daha ne oğlum, hiçbir şey olmadı ki daha 2 oyun 3 oyun mu ne oynadık? Oğlum kanka artık renderlarım 4 saat sürüyor biliyor musun Sony Vegas yüzünden.
Mesnevi'den.
Eski 1080p 60 FPS atıyorum artık her videoyu.
Adam. Kanka Mesnevi'den ders aldım.
Messi kanka tam dalga geçmenin sırası değil.
Kanka benim chest'imi niye çaldın?
Kanka kılıcı seni korumak için alıyorum. Bak beni uyuz etme.
Tamam bak chest'e chest plate koydum.
Bye bye.
Kanka değişik bir müzik geldi lan Minecraft'ın. Böyle ding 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 gidiyor.
Kanka arkadan adam geliyor. Çabuk bana set at.
Yok ki. Kanka böyle ding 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 diye ses geliyor.
Adam var arkada.
Bu nasıl müzik lan?
Of kanka rekt attım herif.
Kanka beynim bulandı. Kanka bir dakika. Kanka hipnotize oldum.
Kanka gel gel.
Kanka hipnotize oldum. Kanka adam geldi öldürdü. Kanka clean up'ları severim. Kanka bir dakika dur, benim hipnotize oldum, bir dakika dur. Müzik kapan.
O sen salaksın ya.
Boş. Daha kapanmıyor. Oh. Kanka hipnotize oldum, böyle değişik bir müzik. <laughs> Aa bundanmış. Allah'ım.
<laughs>
Kanka hipnotize oldum ya.
Bir daha çalıyorum.
Beynim bulandı.
Bakayım nasıl bir şey.
Ama böyle değişik diye. Uyuz.
Ses gelmiyor.
Bana geliyor işte.
Bir dakika ver bakayım onu bana.
At ya.
Ya.
At.
<laughs> Dıt dırı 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 diye ses.
Aynen çok uyuz bir şey ya.
O zaman kanka gel dönüyoruz.
<laughs>
<laughs> Tamam yeter ya, sinirim bozuldu, yürü gidelim. Oha. Hassiktir, Ender Pearl'ü var.
Oo.
Bu adam ortaya gitmiş kanka.
Ya şu CD'yi at. Aha.
Vay sokuk herif. <laughs>
Oy aşağı düşüyorum.
Kanka hadi gidiyoruz. Düşüyordu kanka, farkında mısın?
Mesnevi'den ders aldım.
Kanka.
Döndüm Mevlana.
Yavaş dersin. Kanka dur. Hoş hoş. Kanka adam vurulmadı. 3 kere dokundu.
Ay kanka gitme.
Ta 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 ta. Kanka adamı karşı adaya fırlattım. Ne oluyor?
Kanka öldüm.
Kanka adama bir kartopu attım. Atış o atış. Lan seni var ya ha, kartopularım ha. Yuh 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 yavaş. Hoş köpek.
Öldüm.
<laughs>
Bir kalbim var.
Benim okum ol. Ay. Abi adam dokandı böyle. Öldüm abi.
Öldün mü?
Ölmedim de öldüm yani. Elde adam geldi. Has. Öldüm kanka bu sefer.
Uuu, senin ağzına
Kanka.
Ya siktir.
Ay.
Ya ne pezevenk bir herif bu. Hiç sevmem şöyle oyuncuları var ya.
Terbiyesiz. Kanka bu sana olsun.
Adamın oku güzelmiş ha. Vallahi güç 5 miydi neydi?
İyiymiş ha. Böyle çatır çutur çatır çutur.
Vallahi benim var ya yarım kalbim kaldı.
Kanka o zaman mesnevi'den ders aldım.
Mesnevi'den ders aldım. <laughs> Döndüm Mevlana gibi. <laughs> Tamam yeter ya. Psikolojim bozdun ya.
Kanka o müzik nasıldı?
Ney?
Dongale gole gole diye.
Ney? Hangisi?
Şu az önceki CD vardı ya.
Aa <laughs> ulan ya. Kanka sesim güzel.
<laughs> Adam aşağı değil.
<laughs> Gördüm. Yandan gördüm. Kanka direkt itemlar koşuyor, ne manyak bir adamsın ya.
Yok zırh var sandım, yok.
Kanka gel. Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi.
Adam ulan ne oluyor dedi.
<laughs> Aynen öyle dedi.
Kanka ben böyle bir dokandım böyle.
Oh, oh, öldüm.
Allah! O TNT patlatadın.
<laughs> Öldüm.
Kanka gel.
Ölüyordum kanka, öldüm hatta.
Ha ben arkadan arkadan dokanıyorum ben bunu.
Kanka al al al, set set.
Set ne atıyorsan at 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 at. Oh. Iron Man oldum.
Kanka arkadan dokunuyorum ben bunlara nasıl bir laf. Kanka ben şunları bir arkadan dokunayım da geliyorum. Bak gene başladı okmen ya.
Os. Ölüyordum lan. Os.
Siz bir oç çocuğusunuz. <laughs> İkisi de aynı ama olsun.
Kanka bir daha gir, bunu saymıyorum ben.
Tamam kanka.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaan Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Oğlum su içiyordum, salak mısın?
Hemen merhaba arkadaşlar.
Kanka şu balçık sesleri neye benziyor?
Kaan Minecraft'tan Ha?
Tövbe tövbe. Şak şak. <laughs> Hop aşağısı benim de, ne yapıyorsun?
Ya kanka bir yukarıda kalıyorum bir aşağıda kalıyorum. Ben seni anlamıyorum ha.
Ama burada mapler yakın olduğu zaman ben yukarıya alıyorum.
Bu da yakın.
Oğlum neresi yakın la?
Kanka bir yana bak.
Kanka orada adamlar çıkana kadar oho.
Oho.
Bye bye bebeğim. Kanka tamam, adamın oku güç 10.
Güç 10 kat edildi böyle böyle böyle.
Aşağı düştü sandım biliyor musun? Sen sıçtın çocuk.
Hot. Kankacığım ne oldu?
Sıçayım ağzına senin. Adam geliyor mu?
O okçu var ya, o okçu. O ok var ya, o ok. Eyvah.
Adam geliyor mu?
Yok.
Gelmiyor mu? Geliyor mu?
Yok yok.
Yemin et. O seni oklayan, o beni oklayan mıydı?
He. Adı da bakıyorum. Evan.
İntikamını alacağım kanka.
Böyle tipsiz meymenet terbiyesiz.
Dedi ve öldü.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Kanka ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka dur dur. Kendime üst kuruyor.
İyi.
Adam beni göremez.
Bence de kanka göremez.
Vallahi görmez şu an.
Nay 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 nay.
Kanka. Kendime bir kale edasında bir şey yaptım.
Oha kanka. Kanka gördüm. Kanka gördün mü ne yaptığımı? Ulan bir cevap ver la, terbiyesiz. Ananı seveyim. Kanka. Kanka.
Efendim.
Gördün mü ne yaptım? Ben yukarıdan Diamond set'e bir tane ok attım, aşağı düştü korkudan.
Kanka. Legolas'sın diyorum.
Başka bir şey demiyorum. <laughs> Yalnız bloğum kalmadı kanka.
Kanka bak.
Anam şurada bir blaze var, blaze. O beni yakabilir mi? Ha kayboldu. İyi.
Kanka sen bak böyle bir oku çekerken ben sana SS alayım. Sana şey Legolas olsun bunun.
Ha siktir.
Adı da Legolas Kaan olsun bölümün adı bence.
Kanka öldüm ben şu an. Ne Legolas Kaan'ı.
Kanka orada vurdun ya adam manyak. İşte Legolas Kaan olsun hatta.
Adamı korkudan altına yaptırdım.
Arkanda. Aha, adam sana baktı. Sonra geri kaçtı. Arkandan geldi böyle. Vurmadı, geri döndü.
Kanka o vurma diye şu an çok büyük şey yaptı. Ben şu an Diamond setim ve her şeyin Protection 4 neredeyse.
Kanka adam geldi böyle, görmen lazım.
Bu mu?
Zaten tek o kaldı.
Kanka adam beni... Oha kazandım. <gasps> Kazandım. Ben daha 4-5 kişi var sanıyorum.
Oldu. <laughs>
Kanka dur şu şeyimi alayım da. Heh. Tamam. Bitir.
Ben bitireyim mi?
Bitir kanka.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu ben size like atmayı, düşünce etmek istiyorsanız yorum atmayı, bu videoyu paylaşmayı ve önemlisi abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutma. Ka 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 baba basaka.
Hoşçakalın ve bye bye.
<laughs>